Gardaş Show sunar.
Oo, selamünaleyküm.
Aleykümselam Hasan abi, hoş geldin.
Hayırlı, hoş bulduk, hayırlı işler diliyoruz.
Sağ ol, sağ ol abi.
Üstadım nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür abi. Sen nasılsın?
Tabii teşekkür ederim. Bugün de burada Gönen'in 14. yılını kutladığı olacağı Çeyiz ve Oya Festivali'ndeyiz.
Doğrudur, doğrudur.
Evet, siz de burada tarım üzerine çalışmalarla ilgili çeşitli aparatlar veyahut da bununla ilgili çalışmaları sunuyorsunuz. Biz kısaca bu konu hakkında bir tanıtım alalım sizi.
Tabii tabii Hasan abicim.
Böyle efendim böyle gelme. Bu şu çapa makinesi zannedersem. Doğru mu?
Evet, evet.
Nasıl tarımda ne ki nerelerde, bağda, bahçede nerede kullanılıyor?
Hasan abicim şimdi şunu her yerde kullanabilirsiniz. Bağ bahçe tarzında olan her yer, her işletmede kullanılabilir.
Çok güzel.
Bunun güzelliği de şöyle bir şey. 7 beygir motor var bunda.
7 beygir.
7 beygirlik benzinli motor var. 3 ileri 1 geri. Toplamda 4 vites, yani takviyeleriyle birlikte 4 vites ileri geri şey vardır bunun.
Çok güzel.
Evet.
Yani çiftçi dostlarımıza çok yararlı olacağını düşünüyorum.
Tabii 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 tabii.
Yani burada da bir başka bir Bolat, markamız Bolat değil mi efendim?
Markamız Bolat. Mersin firması, yerli firma.
Bu arada zannedersem o firmadan çok değerli firma sahibi de burada olduğunu duydum. Onu da bir evet Sayın abim
Tabii tabii. Onu da bir davet edelim buraya.
Merhabalar.
hoş gelmişsin. Mersin'den geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz. Teşekkür ederiz size.
Sağ olun, var olun. Sayın Üstadım, bu malzemeler siz imalat ediyorsunuz.
Aynen.
Mersin'de
Bolat firması 1961 yılında kurulmuş bir firma.
61 yılında.
1961 yılında kurulmuş bir firma.
Evet.
Özellikle çapa makinalarını yerli üretiyoruz.
Evet.
Dizel motorların üretimi mevcut.
Çok güzel.
Onun haricinde ilaçlama makinaları, ot biçme tırpanları, hasat makinaları, zeytin hasat makinaları, badem hasat makinaları, bunların üretimini yapıyoruz.
Çok
Temiz iş olarak da Sinan kardeşimiz bizim bu Gönen bölge bayimiz.
Gönen şubeniz oluyor. Çok güzel. Gerçekten oldukça da çok geniş kapsamlı tarımla ilgili yapmış olduğunuz malzemeler burada sunuluyor.
Evet.
Şöyle bir görüntüleri de yavaş yavaş alalım. Temiz işin kendi orman kesim motorları, çapa motorları, jeneratör, ilaçlama makine. Hocam şu, rica etsem Sinan Bey, bu ne oluyor efendim?
Buyurun. Buyurun Hasan.
Ben konuda da bir kısa.
Bu ceviz soyma makinesi hocam.
Ceviz.
Ceviz soyma makinesi.
Evet, soyma makinesi.
Tabii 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 tabii.
O da yeni mi çıktı bu ara ben zannederim.
Bunlar şu an ön planda, patentte diyebiliriz bunlar şu an.
Nasıl cevizleri atıyoruz buraya, kendi kendine soyup çıkıyor mu hocam?
Cevizleri yeşil olarak atıyoruz hocam bunun içine.
Evet. Vallahi.
Döndükçe kendi kendine o yeşil kısmını komple arkadan posasını atıyor. Ön taraftan o kahverengi dediğimiz kabuk kısmı ile beraber ceviz çıkıyor.
Evet. Kabuğu duruyor.
O yeşil kısım soyuluyor.
Daha yeşil koyu.
Tabii kahverengi o kabuk olan kısım.
Nasıl ki domates örneğin makinesi de var mı bilmiyorum size.
Nasıl?
Domates sıkma makinesi.
Var var var. Hepsi var hocam.
Ama burada domates komple sıkılıyor, kapağı atılıyor. Fakat burada ceviz kendisi kalıyor kabuğuyla birlikte.
Tabii tabii.
Doğru mu?
Tabii kahverengi kabuğuyla beraber kalıyor.
Evet. Çok güzel ya. Vallahi ben ilk defa gördüm. Bu da güzel bir efendime söyleyeyim çiftçimize efendime söyleyeyim gerçekten yararlı bir malzeme olarak üretilmiş. Burada hocam bu nedir hocam? O para
Hocam bu Palmera'nın PAHP 80 dediği bir dizel su motoru.
su motoru.
Tabii bu su motoru.
Ben de jeneratör falan biraz zannediyorum.
Bu yok dakikada 500 kiloya yakın bir su basıncı vardır bunun.
Bir de o çapa makinesinin arkasında bir de romok var.
O romorklu sistem tabii ki.
Evet, onu da kısaca bir bilgi verebilir misiniz onu?
O normal köy içinde seyahat etmek isteyenler için dağ olur, bayır olur. Hani bir yerden bir yere gitmek için küçük patika yollarda kullanılan tarım aletleri diyoruz.
Bir çok güzel.
Tarım romorkları diyoruz biz bunlara.
Hocam bunun üzerinde ilaçlama malzemeleri mi oluyor?
Tabii onlar küçük ev tipleri.
Evet.
Her şekilde her ailede bulunabilecek gibi sinek ilacı olur işte çiçeklere, böceklere her şekilde ilaç atmak.
Ayrıca da ilaçlamayla ilgili.
Tabii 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 tabii.
Evet, gelelim burada da hızar makineleri görüyorsun. İşte bu da tabii ki ağaç kesimlerinde kullanılan bir malzeme oluyor zannedersem.
Bayisi olduğumuz Bolat'ın mesela kendi makineleri 5520 ve 5820 adıyla kendisi sundu onları.
Çok güzel. Onlar da yine Mersin'deki fabrikadan imalat.
Fabrikada tabii.
Evet. Şununla ilgili kısaca hamur makinesi ve domates sıkımıyla ilgili.
Mersin'deki fabrikada. Salça makinesi diyoruz. Hı hı.
Salça makinesi. Bravo.
Evet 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 hocam.
Hamur
Hamur yoğurma makinesi. Her yani ne ekmek olur, hamur olur, çiğ köfte olur.
çok.
Her şeyi yoğurabilir.
Hocam çok güzel. Çok teşekkür ederim. Şurada bir daha konu var ilginç gözüme.
Sağ olun.
Onun hakkında da kısaca bir bilgi alalım. Hocam bu nedir hocam?
Hocam bu da aynı şekilde. Bu da ceviz soyma makinesi.
Ama büyük mü bu?
Bu 120 kilo. Diğeri 80 kiloluktu.
Ha.
Bu 120 kilo 210 litre alıyor.
Burası ne oluyor?
Bu aynı şekilde bunun cevizler çıktığı zaman buraya seriyoruz onları. Kendi halinde tabii sularını atması için bu.
Kuruması için. Yani buradan önce buraya aktarıyorsun, ondan sonra mı seriyorsun, kuruyorsun diye.
Şimdi şöyle cevizleri bunun içinde ıslanıyor.
Yoksa
Suyla soyulduğu için bu makinenin içinde.
buna sulu bir şekilde de.
Tabii tabii yandan suyu veriyorsunuz ayrıyetten.
Öyle.
Suyla beraber soyuluyor. Ondan sonra işi bittikten sonra 12 dakika sonra işi bittikten sonra buraya salıyorsunuz.
Sonra dinleniyor, su akıyor.
O kendi halindeki suyla aşağıya sarkıtıyor ve yani içini bir nebze kurutmuş oluyor.
Çok güzel ya. Çok teşekkür ediyorum bu çalışmalarınızdan.
Ne demek ne demek abicim.
Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Daha nice çalışmalar. Sağ olun, var
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Tamam mı?
olun. Oo, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hasan abi hoş geldin.
Hayırlı, hoş bulduk, hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol, sağ ol abi.
Üstadım nasılsınız, iyisiniz inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür abi. Sen nasılsın?
Tabii teşekkür ederim. Bugün de burada Gönen'in 14. yılını kutladığı olmuş olduğu Çeyiz ve Oya Festivali'ndeyiz.
Doğrudur, doğrudur.
Evet. Siz de burada tarım üzerine çalışmalarla ilgili çeşitli aparatlar veyahut da bununla ilgili çalışmaları sunuyorsunuz. Biz kısaca bu konu hakkında bir tanıtım alalım sizi.
Tabii tabii Hasan abicim.
Böyle efendim böyle gel, bu şu çapa makinesi zannedersem. Doğru mu?
Evet evet.
Nasıl tarımda ne ki nerelerde, bağda, bahçede nerede kullanılıyor?
Hasan abicim şimdi şunu her yerde kullanabilirsiniz. Bağ bahçe tarzında olan her yer, her işletmede kullanılabilir.
Çok güzel.
Bunun güzelliği de şöyle bir şey. 7 beygir motor var bunda.
7 beygir.
7 beygirlik benzinli motor var. 3 ileri 1 geri. Toplamda 4 vites, yani takviyeleriyle birlikte 4 vites ileri geri şey vardır bunun.
Çok güzel.
Evet.
Yani çiftçi dostlarımıza çok yararlı olacağını düşünüyorum.
Tabii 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 tabii.
Hem burada da bir başka bir Bolat markamız Bolat değil mi efendim?
Markamız Bolat. Mersin firması, yerli firma.
Bu arada zannedersem o firmadan çok değerli firma sahibi de burada olduğunu duydum. Onu da bir evet Sayın abim
Tabii tabii. Onu da bir davet edelim buraya.
Merhabalar.
hoş gelmişsin. Mersin'den geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz. Teşekkür ederiz size.
Sağ olun, var olun. Sayın Üstadım, bu malzemeler siz imalat ediyorsunuz.
Aynen.
Mersin'de
Bolat firması 1961 yılında kurulmuş bir firma.
61 yılında.
1961 yılında kurulmuş bir firma.
Evet.
Özellikle çapa makinalarını yerli üretiyoruz.
Evet.
Dizel motorların üretimi mevcut.
Çok güzel.
Onun haricinde ilaçlama makinaları, ot biçme tırpanları, hasat makinaları, zeytin hasat makinaları, badem hasat makinaları, bunların üretimini yapıyoruz.
Çok
Temiz iş olarak da Sinan kardeşimiz bizim bu Gönen bölge bayimiz.
Gönen şubeniz oluyor. Çok güzel. Gerçekten oldukça da çok geniş kapsamlı tarımla ilgili yapmış olduğunuz malzemeler burada sunuluyor.
Evet.
Şöyle bir görüntüleri de yavaş yavaş alalım. Temiz işin kendi orman kesim motorları, çapa motorları, jeneratör, ilaçlama makine. Hocam şu, rica etsem Sinan Bey, bu ne oluyor efendim?
Buyurun. Buyurun.
Ben konuda da bir kısa.
Bu ceviz soyma makinesi hocam.
Ceviz.
Ceviz soyma makinesi.
Evet, soyma makinesi.
Tabii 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 tabii.
O da yeni mi çıktı bu ara, ben sana diyeyim.
Bunlar şu an ön planda, patentli diyebiliriz bunlar şu an.
Nasıl cevizleri atıyoruz buraya, kendi kendine soyup çıkıyor mu hocam?
Cevizleri yeşil olarak atıyoruz hocam bunun içine.
Evet. Vallahi.
Döndükçe kendi kendine o yeşil kısmını komple arkadan posasını atıyor. Ön taraftan o kahverengi dediğimiz kabuk kısmı ile beraber ceviz çıkıyor.
Evet. Kabuğu duruyor.
O yeşil kısım soyuluyor.
Daha yeşil koyu.
Tabii kahverengi o kabuk olan kısım.
He, nasıl ki domates örneğin makinesi de var mı bilmiyorum size.
Nasıl?
Domates sıkma makinesi.
Var var var. Hepsi var hocam.
Ama burada domates komple sıkılıyor, kapağı atılıyor. Fakat burada ceviz kendisi kalıyor kabuğuyla birlikte.
Tabii.
Doğru mu?
Tabii kahverengi kabuğuyla beraber kalıyor.
Evet. Çok güzel ya. Vallahi ben ilk defa gördüm. Burada güzel bir efendime söyleyeyim çiftçimize efendime söyleyeyim gerçekten yararlı bir malzeme olarak üretilmiş. Burada hocam bu nedir hocam? O para
Hocam bu Palmera'nın PAHP 80 dediği bir dizel su motoru.
su motoru.
Tabii bu su motoru.
Ben de jeneratör falan biraz zannediyorum.
Bu yok dakikada 500 Kiloya yakın bir su basıncı vardır bunun.
Bir de çapa makinesinin arkasında bir de romok var.
O romorklu sistem tabii ki.
Evet, onu da kısaca bir bilgi verebilir misiniz onu?
O normal köy içinde seyahat etmek isteyenler için dağ olur, bayır olur. Hani bir yerden bir yere gitmek için küçük patika yollarda kullanılan tarım aletleri diyoruz.
Bir çok güzel.
Tarım romorkları diyoruz biz bunlara.
Hocam bunun üzerinde ilaçlama malzemeleri mi oluyor?
Tabii onlar küçük ev tipleri.
Evet.
Her şekilde her ailede bulunabilecek gibi sinek ilacı olur işte çiçeklere, böceklere her şekilde ilaç atmak.
Ayrıca da ilaçlamayla ilgili.
Tabii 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 tabii.
Evet, gelelim burada da hızar makineleri görüyorsun. İşte bu da tabii ki ağaç kesimlerinde kullanılan bir malzeme oluyor zannedersem.
Bayisi olduğumuz Bolat'ın mesela kendi makineleri 5520 5820 adıyla kendi sundu onları.
Çok güzel. Onlar da yine Mersin'deki fabrikadan imalat.
Fabrikada tabii.
Evet. Şununla ilgili kısaca hamur makinesi ve domates sıkımıyla ilgili.
Mersin'deki fabrikada. Salça makinesi diyoruz. Hı hı.
Salça makinesi. Bravo.
Evet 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 hocam.
Hamur
Hamur yoğurma makinesi. Her yani ne ekmek olur, hamur olur, çiğ köfte olur.
çok.
Her şeyi yoğurabilir.
Hocam çok güzel. Çok teşekkür ederim. Şurada bir daha konu var ilginç gözüme.
Sağ olun.
Onun hakkında da kısaca bir bilgi alalım. Hocam bu ne böyle?
Hocam bu da aynı şekilde. Bu da ceviz soyma makinesi.
Ama büyük mü bu?
Bu 120 kilo. Diğeri 80 kiloluktu.
Ha.
Bu 120 kilo 210 litre alıyor.
Burası ne oluyor?
Bu aynı şekilde bunun cevizler çıktığı zaman buraya seriyoruz onları. Kendi halinde tabii sularını atması için bu.
Kuruması için mi? Yani buradan önce buraya aktarıyorsun, ondan sonra mı seriyorsun, kuruyorsun diye.
Şimdi şöyle, cevizleri bunun içinde ıslanıyor.
Yoksa
Suyla soyulduğu için bu makinenin içinde.
ha, buna sulu bir şekilde
Tabii tabii yandan suyu veriyorsunuz ayrıyetten.
öyle.
Suyla beraber soyuluyor. Ondan sonra işi bittikten sonra 12 dakika sonra işi bittikten sonra buraya salıyorsunuz.
Sonra dinleniyor, su akıyor.
O kendi halindeki suyla aşağıya sarkıtıyor ve yani içini bir nebze kurutmuş oluyor.
Çok güzel ya. Çok teşekkür ediyorum bu çalışmalarınızdan.
Ne demek ne demek abicim.
Hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Daha nice çalışmalar olsun. Sağ olun, var olun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Tamam mı?
Harputun bedenleri, anam yar, paşam yar, ninna yar, çevir.
Gardaş Show sunar. Yüreğimin türküleri sizlerle.
Hayatıma mal olsa da dönmem artık, dayanacağım.
Gardaş Show sunar.
Gönlümü kararttın benim, seni zalim, seni zalim.
Yüreğimin türküleri sizlerle.
Hayatıma mal olsa da dönmem artık, dayanacağım. Gönlümü Kararttın benim, seni zalim, seni zalim.
Gardaş Show sunar. Yüreğimin Türküleri sizlerle.
Bir taş attım çaya düştü, çaydan çık güvercin uçtu.
Yüreğimin Türküleri sizlerle.
Sadece Kardeş Show sayfalarında Kardeş Show sunar.